Ay bu kızlar nerede kaldı? Birinci yarışmacıyım diye kıskandılar mı acaba? Cene, ay geldik dur zile basayım. Zil çaldı geldiler ha. Hoş geldiniz kızlar. Jesse, evin güzelmiş ama yemeklerini göreceğiz. E sen benle dalga mı geçtin? Jisoo benle dalga geçti. Onu yemeğimle döverim. Burada konuşturmasın. Aa mutfağın çok güzel. Jisoo yemeklerini göreceksin. Göreceğiz. Kuru fasulye pilav mı? Çok severim. Yemeğim güzeldi. Rese, bir şey anlatmak istiyorum. Rese, daha demin mutfakta yemeğim hazırdı dedi. Ve hayır yapmadım. Cennet, evet yapmadı ben o zaman mutfağın oradan geçiyordum ve yemeğim güzeldi dedi. Jesse, aynen. İkinci bölümümüzün yarışmacısı kim olsun?